Bu hakaret, bu acı, bu haset. Ne ben unutacağım, ne de kimsenin unutmasına izin vereceğim. Beni bu şekilde aşağılayan, beni aldatan, benimle oyun oynayan herkese cevabını mutlaka vereceğim. Ailemden biri bile olsa bunu yapacağım. Hatta yabancı da olsa cezalarını çekecekler.
Al bakalım, bu da senin bahşişin.
Masum, bana pedikür yaptırtmıştın değil mi? Hem de bana. Bu evde benim yerimi almaya çalıştın sen de. Ama hayır. Bir daha bu evde bir iç canın daha doğmasına asla izin vermeyeceğim. Jogi Thakur'un tek bir kızı var. O da benim. Tapasya Thakur. Sana haddini elbet bir gün bildireceğim masum. Asla Tapasya olamayacaksın. Ichcha da asla Tapasya olamayacak.
İyi bir çalışansın. Bahşişin.
Bay Radot. Şansınızla gurur duyuyorsunuz öyle değil mi? Bana ne demiştiniz siz? Doğru zamanı beklemeden acele ediyorum yani öyle mi? Bu dersinizi asla unutmayacağım.
Artık tek bir fırsatı bile kaçırmayacağım. Ömür boyu sizinle savaşacağım. Kazanmanıza izin vermeyeceğim. Büyük anne, beni hayal kırıklığına uğrattın. Oysa ben anne ve babamdan daha çok güvenmiştim sana. Ne dediysen yapmıştım. Ama sen ne yaptın peki? Sana en çok ihtiyaç duyduğum zamanda beni bırakıp gittin. Söylesene, bunu nasıl unutabilirim? Sadece kendini düşündün. Sen de herkes gibi beni yüzüstü bıraktın. İçcha. Ben sırf senin yüzünden evimden kovuldum. Babam beni aşağıladı. Senin yüzünden ne acılar çektim şimdiye kadar. Bugün bile senin eski giysilerini giyiyorum.
Çık dışarı. Sana dışarı çık dedim. Defol!
Ben seni çok sevmiştim bir. Ama sen, sen benim aşkımla oynadın durdun her zaman.
Bak, birbirimizi anlamazsak ve birbirimizin sorunlarını anlamaya çalışmazsak kim anlayacak peki? Bak Tapasya, insanların aklından geçenleri her zaman doğrudan söyleyebileceği bir yol olmalı. Tereddüt etmeden ve asla korkmadan. Gerçek bir hayat arkadaşı olmanın tanımı budur işte.
Beni seviyormuş gibi yaptın. Bana ihanet ettin. İhanet ettin sen bana bir.
Her anımda beni aşağıladın. Ben aklımı ve bedenimi sana teslim ettim. Ama sen ne yaptın bana Veer? Sen bana, bana ihanet ettin. Benimle oyun oynadın. Alay ettin. Sen beni aldattın Veer.
Yazıklar olsun bana ki senin gibi karaktersiz bir kızım var.
Baba!
Sakın baba deme bana!
Bütün haklarımı, anne ve babamı elimden aldın. Benim sevgimin hiçbir değeri kalmadı. Çocukluktan beri sizden sadece sevgi bekledim. İçça'yı arkadaşım olarak görmüştüm ama ya siz? Siz onu benim yerime koydunuz. Ben oyun oynayacak bir arkadaş istemiştim sadece. Ama siz ona benim yerime, benim ailemi verdiniz. Hem annemi hem babamı, sahip olduğum her şeyimi sırf İçça'ya verdiniz. Neden baba? Neden? Senin tek kızın var. Ve o da benim. Tapasya Jogi Thakur. Ichcha değil. Senin kızın benim. Ichcha değil. Senin kızın olduğumu söylemekten utanıyor musun? Sadece ben. Sadece Tapasya.
Beni inciten, eziyet eden kim varsa, beni yaralayan kim varsa, ömrüm boyunca hiçbirini unutmayacağım ve cezalarını vereceğim.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।